Merhaba arkadaşlar. GÖKTUĞ abi şu an sahilde. Kamyonlarına kum dolduruyor. Öyle değil mi GÖKTUĞ abi? GÖKTUĞ abi. Kumdan kale mi yapıyorsun?
Evet.
Oo, kale pasta gibi oluyor sanki o. Dozerler nasıl? Bakalım.
Güzel.
Drın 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 drın. Drın. Drın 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 drın. Dit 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 dit. Oo, doldurduk.
O benimki hala düştü.
Aa, senin kamyon devrildi GÖKTUĞ abi. Minik kepçe, minik kepçe. Kepçenin ağzı yamulmuş. Kepçe ağzı aç. Kepçesini havaya kaldır. Evet.
Oy.
Bunun da havaya kalksın kepçesi.
Ama su gerekiyor kamyona. Su gerekiyor.
Evet.
Kumları ıslatmamız gerekiyor.
Su olmaz. Zaten ıslak kum. Hadi kepçeyi bir daha doldur. Doldur. Kürekle doldur bakalım. Göster. Oo, bir kürek. Hop. Bir daha doldur. Bir daha doldur. İkinci kürek. Bakalım dolacak mı? Dolmadı ki ya. Sanki o da dolmadı. Doldu mu?
Olmadı daha.
Şu an GÖKTUĞ abi kale inşaatı yapıyor. Kalenin surları tamam mı? Bakalım. Evet.
Ama
Kalenin surları tamam.
yok yok. Şey.
Hadi bakalım GÖKTUĞ abi.
Anne.
Kalenin surları doldu mu?
Artık dursana ya.
Şu taşlar ne oradaki taşlar? Kumu nereye dökeceğiz şimdi?
Şimdi ben koysam bunu buraya. Çöpü.
Buraya havuz yapacaklar çünkü suya doldurdular. Uy. Lan. Hadi ya.
Ne oldu kamyonlar, kepçeler, dozerler? Kumlar ne oldu?
Şunda buraya havuz yapacağız, havuz.
Havuz mu yapacağız oraya? Hadi biraz deş bakalım. Deş bakalım. Hop hop yap. At kumları. Atıyor musun GÖKTUĞ abi kumları?
Yalnız buraya su gerekiyor.
Evet, su gerekiyor ama suyu nereden bulacağız?
Su. Bunu parayla doldurabiliriz.
Evet, kalenin arkasında doldur suyu. Hadi bakalım.
Bak.
Gel, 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 gel. Hafiften dolduralım hadi. Getir, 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 getir. Getir, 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 getir. Ver bakalım biraz. Sen bekle birazcık. Oo!
Ya geldi geldi.
Oo, su buraya geldi. Ayağımız ıslanacak. Bekle, bekle, ver bakalım. Sen bekle biraz, geride bekle.
Hadi doldur doldur. Bastır hadi. Bakayım. Tamam. Şimdi bunu havuza getir, havuza.
Allah'tan su geçirmez ayakkabımız var.
Buraya.
Oo, nereye dökelim?
Buraya. Dök dök.
Nereye dökelim?
Buraya buraya.
GÖKTUĞ abinin havuzuna dökelim suyumuzu. Oo, döktük mü?
Emiyor.
Evet, emdi bütün suyu.
Emdi.
Kum emdi bütün suyu. Ne olacak şimdi?
Buraya çünkü havuz yapmamız gerekiyor. Birazcık ben de doldurdum.
Havuz için ikinci bir su daha lazım.
Ben de doldurdum.
Doldur bakalım. Doldur. Az bekle, az bekle. Şimdi su bir daha gelecek. İndir, yere indir. Geliyor bak. Geliyor, doldur. Kaldır, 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 kaldır. Çok az aldın be. Kaldır. Bekle, geliyor, bekle, geliyor. Hop. Tamam, kaldır hadi. Doldurduk mu? Bakalım.
Doldurdu.
Oo, dolmuş hadi.
Çabuk havuz inşaatına. Çabuk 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 çabuk. Havuz inşaatına çabuk. Döktük mü?
Olmadı. Baba, her yerime gelirsin.
Doldurdun mu? Hadi bakalım. Dök bakalım, yavaşça dök. Hop.
Daha da geldi.
Tamam.
Gel gel.
Çok fazla gitme, su gelir, ıslanırız. Oo, yavaş düşersin. Geliyor, doldur. Aa, kısa geldi be.
Geliyor geliyor.
Bak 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 gelecek. Hop, kaçacağız.
Ya bu ne ya?
Bekle bekle bekle. Kuvvetli dalga gelsin, bekle. Biraz bekle, dalga kuvvetli gelsin.
Ama ben kocaman geliyor.
Geliyor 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 GÖKTUĞ abi, yakala, geliyor. Oo. Oo. Elin ıslanır, çabuk gel gel, kaldır gel. Doldurdun mu?
<laughs> Ayakkabılarım battı neyse.
Hadi bakalım, havuz inşaatına tam gaz devam. Oo, döktük mü?
Bir daha. Bir daha geliyor. Bak kocaman geliyor.
Kalk kalk, fazla şey yapma, üstün ıslanır.
Ama çok fazla.
Oo, GÖKTUĞ abi. Doldurdun mu? Hadi gel bakalım.
Doldurdum mu? Ama birazcık ayaklarımı da yıkadım.
Yeter mi bu kadar havuz? Oo, tamam.
Yedi. Acıyor.
Yetmez mi?
Oy. Oğlum her yerim battı ya.
Oo.
Battı her yerim. Anne deniz her yerim battı.
Battı mı?
Neyse bir şey olmaz olsun.
Hadi bakalım.
Her yerim battı. Gaza geliyor.
Oo, yine toprak emiyor ya.
Gaza gaza.
Kum emdi yine suyu.
Gel. Gel abi gel gel.
Oo. Doldu doldu, tamam, kaç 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 kaç, ıslanma kaç. Yavaş.
Nedir yüzünü yapar.
Kaç.
Böyle kumlar su olacak.
Biraz daha kazalım bence. Tamam, toprak yumuşadı. Çok su oldu. Kamyonun içine mi döküyorsun onu be? Aa! Kamyon altına yaptı be. Kapağı açık kalmış.
Kamyon
Gördün mü?
altını sabah.
Getir bakalım. Tamam doldu, getir. Getir bakalım, doldur.
Lan altına yapıyor.
Kamyon altına yapıyor.
Ey bokunu yap.
Cırcır olmuş, cırcır kamyon. İshal olmuş.
<laughs> Diğer kamyon da koyacak.
Minik kamyonu da koy. Tamam gel, doldu, getir.
Diğer kamyona bakıyorum.
Doldur minik kamyona. Tamam.
Onda altına yapmıyor bak. O
Yok yok, minik kamyon havuz gibi oldu bak, su içinde. Bütün su içinde duruyor minik kamyonun. Hadi getir bakalım. Oo, taştı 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 taştı. Hepsi taştı be. Tamam yeter.
Bak bu da altına yap.
Bu kadar yetmez mi?
Yetmez, kepçelere de dolduracağım.
Bu kadar yeter yeter.
Kepçeye de dolduracağım.
Hadi getir bakalım, dök bakalım. Büyük kamyona dök bunu.
Ama ne yapayım, o altına yapıyor.
Şu kepçeye dök, kepçeye, kepçenin içine dök.
Bu.
Kepçenin içine dök.
Ay. Biraz daha var. Aa, kepçe açık. Kapını bırakmışlar.
Evet.
Fazla koymuşlar. Kepçe açık bırakmışlar. Bu altına yapmışlar.
Evet.
Hemen
Çok fazla gitme, üstün ıslanır. Gel gel gel, üstün ıslanır gel. Gel, üzeri ıslanır gel.
her yerim battı.
Islandın mı?
Ama neyse bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz.
İyi, bu da altına
Fazla gitme. Koş koş koş. Dalga seni kovalıyor, koş. Nereye dökeceğiz?
kepçeye.
Dök bakalım kepçenin içine. Aa! Kepçenin içi su dolu. Minik kamyonun içi su dolu. Küçük kepçenin içi su dolu. Diğer kamyon sızdırmış. Allah Allah ya.
At bakalım taşı. Oo! Tamam. Gel fazla gitme gel. Fazla gitme. Bak GÖKTUĞ kim geliyor bak. Gel gel minik arkadaşın geldi gel. Bak bak minik arkadaşa bak bak. Tamam bitti. Hadi bakalım. Hadi bu kadar yeter.
Bir dakika su yetmedi.
Şimdi el sallayalım. Arkadaşlarına el salla GÖKTUĞ.
Aa, ayakkabının içine dökülüyor.
Arkadaşlarına el salla.
Ayakkabına kendini
Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar de. Ben kendimi ıslatmaya gidiyorum arkadaşlar. Biraz daha ıslanayım geleceğim. Tamam mı? <laughs> Kaç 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 kaç.
Biraz da aa!
Hadi nereye dökeceksin onu? Tamam hadi yeter bu kadar, tamam mı?
Hayır.
Kepçeler nerede?
Aa, buna da gelmiş su.
Kürek de mi orada?
Evet, hep de bunu kaçırmış.
Şimdi büyük kepçenin içinde su var. Minik kamyonda su var. Küçük kepçede su var. Büyük kamyonda su kalmamış. Ne yapacağız?
Taş koyacağız.
Hangisine taş koyacağız?
Bunlara, küçük taşlara.
Bir bak bakayım içerine. Aa, evet, titreşim yaptı taşı koyunca su.
Temizleniyor işte yani. Evet, bizden bir oldu herhalde. Küçük kamyon koyalım.
Tamam mı taş koyma işi?
Aa, emdi lan taşı. Emdi lan taşı. Baba taşı emdi.
Taşı mı emdi?
Evet, taşı emdi.
Allah Allah, taşı nasıl emdi ya o?
Hadi gidelim. Zenginler için. Ay tertemiz oldu.
Taş temizlenmiş mi?
Tertemiz oldu.
Temizlendi mi taş?
Bunları kurutalım. Kurutalım.
Tamam mıyız?
Evet.
Hadi el salla bakalım. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere de. Ben üstümü ıslattım. Biraz daha ıslatayım. Üstümü değiştireceğim de. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hu hu.
Kürekle kazmamız gerekiyor. Buldum.
Taş buldun mu? At bakalım denize taşı.
Şurayı da koyayım. Elimi yıkayayım.
Ellerimizi de yıkayalım. Tamam. Gel, fazla gitme.
Oy ana!
Köpek ne götürüyor bak. Çöp götürüyor.
Burada bak. Yine çekten.
Ne bitmez inşaatmış be. Hep kamerayı kapatacağım diyorum, kapattırmıyorsun bir türlü. İkidir veda ediyoruz. Ayrılamıyoruz.
Ya bu ne ya? Ya gene olmuyor arkadaşlar. Oy kaç kaç. Kirli oldu bu taşlar.
Sular duruyor mu kepçenin içinde, kamyonun içinde?
Artık kirli oldu. Her şey olmuyor. Ya bu ne ya?
Kepçe devrildi be.
Kepçe altına yap.
Taş ağır geldi.
Ya bu kadar
Taş ağır geldi, ağır.
Tamam gel, fazla gitme, üstün ıslanır, gel. Gel bakalım. Hadi el salla, el salla. Bir görelim. El salla. Görmedim ki elini. Nasıl sallıyorum bakayım.